Olsun.
on beş ne?
on beş xəngəl.
ან იცით რა გავაკეთოთ ბოდიშით რა, ისე გავაკეთოთ, რომ თხუთმეტი იყოს, იმიტომ რომ გვიან იქნება, მერე ვერ დავამატებთ თუ
Eğer çok...
თხუთმეტი საქონლის, ხო?
რამე. არა, არა, მთლიანში თხუთმეტი იყოს. ანუ რვა ის, შვიდი ის მაგალითად.
მაშინ რვა საქონლის მაგალითად.
ხო, და შვიდი ყველის. რომ ხო, და სასმელს და რამეს მერე იმას ვიზამთ.
კარგი.
ხო, მაღლა ავთო შეიძლება, იქ რო დავჯდეთ.
დახუთულობა არის.
დახუთულია?
დახუთულობა არა რაღაცნაირად არ მოგეწონებათ.
კარგი.
Nedir?
რა გირჩევთ მაინც?
კარგი.
Nedir?
Deyir ora biraz şey olarak, ışık olarak kapalı. Gidin, gidin bakın isterseniz.
Ben de dedim lan burayı burayı.
Gidin bakayım ben.
Buraya arkana baksana sen yayın üzerinde de.
Merhaba. Doğru. Ben burada oturuyorum. Balam sekiz tane e, inek etinden dedim.
İnek inşallah inek olur.
Domuz yok, ben sordum. Dedi domuz etine karşı sorununuz var mı? Dedim tabii ki la.
Söyledi mi?
Grupe. Onlar biliyorlar zaten.
Abi biz domuz eti yemeyiz kardeş.
Asla. Belki bir tane yiyem ben.
Niye?
Sabah sabah yiyemeyeceğim.
Xəngəli mi?
Hmm.
Doğru öyle yeriz ki ben şu an başım ağrıyor açlıktan.
Hmm. Açlıktan.
Acaba şu kadınlardan iki tane alsak mı ödünç? Bizimki de gelince onlara veririz.
Git stada.
Sen al da.
Ha, deyinen Allah rızası için.
Yok. Ee, Gürcüce nasıl diyeceğim?
უკაცრავად.
Ugastrava
ორი ხინკალი რომ ათხოვოთ, შეგიძლია?
Tiflis değil, Borjomi'deyiz canlar. Ugastrava, Ugastrava, Gamırcoba. Aha vallahi geldi.
Baksana geldikçe geliyor. Çok, bunların çok siparişi varmış. Kadınlar kaç kişi sence orada şu an? on kişi var mı acaba ya?
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki.
on iki kişiye yüz xəngəl əslində hə da.
Kişi başı sekiz on tane yer daha.
sekiz. Ha.
Ama öncesi de var idi.
Ha, öncesi de var idi. Canlar, kadınlar yüz tane xəngəl şu an sipariş etmişler. Önceden de zaten yiyorlardı. Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Oğlum bari önden bir şey mi yeseydik ya?
O zaman onu yiyemezsin.
Değil mi?
Evet.
Benim açılıştan başım çömüyor.
Çay?
Fikrim yine tamam senin yanında.
Kız demiş teşekkür ederim paylaşman için.
Sen Allah.
Story attım ya, onları etiketledi.
Hutmeti. Hutmeti ne dedim ben? on beş mi?
Totkmeti on dört.
Tutmeti.
Sameti on üç.
Bir ne demek?
Evet.
Bir.
Ori.
Ori, pori, tori, kori, fori.
Hayır. Tekrar et şimdi.
Rojvan abi hoş geldin. Ori, pori, tori, kori, fori, sori, mori, çori, loru, kori.
On bir neydi?
Tertmedi.
Tertmeti, hurtmeti, sürtmeti.
Furki Gürcüce öğreniyor. Dünən şeydə e, getmişik, gəlmişik sınıra. Gürcü tərəfinə keçmişik. <clears throat> Deyir buna Gürcü dilini niyə öyrətmirsən? Furki başladı danışmaya. Qamarcoba. O kaçra var.
Zor zor. Vallahi gerçekten çok zor.
Adamın elə hoşuna gidiyordu.
Ha. Ne yazık bu Gürcüce? Hı? Ne diyeyim?
Ძალიან უყვარს, ძალიან გიждდება დირ. Bizim eniştemiz Gürcistan'ı seviyor mu?
Sen Allah.
Gijdeba ise uqars.
Gijdeba, gijdeba. Ya.
Yani deli oluyor Gürcistan için.
Ha.
Evet.
Gijdeba, gijdeba.
Mesela dersen ki gijde bir şenze.
Gijdeba şenze.
Sana deli oluyorum.
Oh my God. Oh my God.
Hadi bana söyle.
Sizde şaşırmak ne demek ne demek?
Vay me.
Vay me?
Vay me. Vay.
Kendini niye şey yapıyorsun?
Vay me Furkan. Vay me Ramoxta.
İşte Gürcü yazısı da bu canlar. Bak bu yorumlarda.
საოცრება გოგო გავაყოლეთ რძლად. მადლობა ძალიან დიდი. Bir mükemmel bir kız gönderdik gelin olarak.
Öyle mi? Ne güzel.
Hele yazıya bak sen Allah. Marto me var Kartveli. Ay Furniya sen Gürcüsün ha? Bir tek menem mi Gürcü?
Bora,
Bu Gürcüler doldu yayınımıza.
Bora Google'ye gider. Balam biraz konuş şimdi hepsi girer ha.
Marto me var Kartveli. Ara ara. Kopyalayıp yapıştırmayın.
Giderler Google'ye kopyalıyorlar, gelirler buraya yapıştırırlar.
Kopyalayıp yapıştırmayın.
Ulan sizi ulan.
გვიყვარხარ ნია მადლობა ძალიან დიდი. Gedib translate eləyib gəlirlər. Öyle akıllı olun.
Vay be, helal olsun lan size Furni ailesi. Helal olsun lan Müslüman evlatları.
Siz ne yamansınız.
Müslümanın çocukları.
Kuru yayınımız Gürcistan yayını oldu. Მეც მიყვარხარ ძალიან. Sen sevirəm მიყვარხარ demek მიყვარხარ. Borjomi, Borjomi. Hələ ətrafı gəzsəniz var ya, elə gözəldir dağın ortasında. Story paylaşmışam zaten. Nə zakaz eləmişsiniz? Xəngəl.
Gürcü xəngəl.
Xəngələ gəl, xəngələ, gərək yoxdur çəngələ. Elə bir laf var.
Elə?
Xəngələ gəl, xəngələ, gərək yoxdur çəngələ. Yəni xəngəl çəngəlsiz yeyilir. Var ya. Qaçravat. Ert çay rota მოგვიღოთ შავი.
Vay be. Dedim ki canlar.
Maşallah Purniya.
Dedim ki canlar. Hayat çok tesadüflerle ibaret. Mesela Türkiye'de sen, Türkiye ile Gürcistan yan yana biliyorsunuz. Türkiye'ye geçiyorsun başka bir dil. İki adım bu tarafa geçiyorsun başka bir dil, başka bir hayat.
Da. Başka bir yöre.
Vay be.
Çok farklı.
Başka adetler.
Çok farklı.
Yani insan şaşırıyor ya.
Öyle güzel fotoğraflar çekmişiz. Birazdan paylaşırız. Keşke paylaşsaydık ya yayından önce.
Atarız da.
Sesten dolayı yayın iyi değil.
Niye?
Çünkü çok ses var. Canlar etrafın sesi çoktu değil mi yayında?
Alakası yok.
Kulağınıza nece gelir?
Alakası yok. Daha keşfet olmadı. Canlar biraz açız.
Selvi yazmış bana.
Daha bir şey yemediğimiz için biraz moralimiz yok.
Biraz moralimiz yok.
Yani açlıktan yok. O yemeği yediğimiz an kendimize geleceğiz.
Karnımız bir doysun. Ben sana dedim de karnımız doysun sonra yayın açar.
Yo dursun. Biz ailemizden gizlimiz saklımız yok balım.
Hmm.
Tabii. Vallahi Gürcü xəngəli yiyeceğiz.
ორი სამი წუთი რომ დააცადოთ და მერე მივხვდით.
Madloba. Evet, madloba.
Madlobi.
Dur bir iki dakika bekleyin demlensin. Ne güzeldi balam baksana.
He.
Canlar siz Allah demliğe bak.
Demlik ile bardak aynı boyda yani. Aynı boyda.
Çünkü bir kişilik. Dur dur dökme dökme. Dedi bekle.
Dökmeyin. Dökmeyeceğim. Yok. Kaçak çay değil.
Burası böyle.
Afiyet olsun. Yarasın abla. Yarasın.
Bu.
Yarasın.
Küpelerin güzelmiş. Teşekkür ederim.
Anamız Iğdır'dadır. O gelmeyipti.
on gün sonra canlar. on gün sonra biz yine bir geleceğiz. O zaman annemi de getireceğiz. Şimdi iş için geldik.
Mekanın mekanın ismini bilmirik axı.
Rastgele girdik.
He. Ama Borjomi'deyiz.
O bizim o ılık su içtiğimiz yere götüreceğim Furki'yi. Dedi Bora'nın şifalı suyundan içecek. Değil mi balam?
Gürcistan'dayız canlar. Şehir değil, başka bir ülkedeyiz. Ay Allah sen sakla.
Ne işe? Bir şey de bilmeyi verin de. Her şeyi nasıl merak ediyorlar. Şekerli yapıram.
He. Biraz daha demlensin.
Ha.
Hələ olmadı.
Elim yandı ya.
Kızım niye öyle yiyor?
Vurru nasıl sıcaktı? Aya, aya, aya elimi yaktım. Bunu kaldırdım, elimi yaktı.
Yandırdın.
Aya elimi yaktı aya. Bundan iki bardak çıkar ya.
Buru elin yanacak yine.
Bir dakika.
Yani illa da bir şov yapacağım. Bak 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 bak. Şey atıkları da içine o
Sallama.
sallama.
Aslında iki tane şeker buraya at, ben böyle içeyim bunu.
Burada
E valla.
ne güzel olay. Gel tutun iç.
Hmm. Yok he.
<laughs> Oradadır.
Bir oradadırlar. Bizi istiyorlar. Dedi oradadır mutlak demiştir ki gelsin. Sen okuma, okuma yazman yoktu.
Sen Allah. Keşke oraya git. Ama onların xəngəl falan yoktur.
Neyleri var?
Normal yemekleri var.
Akşam oraya gidelim.
Ərəb yemekleri var.
Akşam oraya giderik axı.
Sen Allah. Mama, mama. De ki saat neçəyə qədər açıqsınız? O arvada soruş deyinən ki saat neçəyə qədər açıqsınız, biz gedərik oraya. İran, İranlıların sevdiği yemekler var orada. Çünkü buraya çok İranlı gelir diye İranlıların restoranının yemekleri var. Pilavlar falan.
Nya.
Niye?
Nya.
Süzüm de
Bəli.
güzel oldu ha.
Bəli. E,
Biraz daha karıştır. Karıştır. Bir şey diyeceğim size. Şu an bin sekiz yüz kişiyiz, tamam. bin sekiz yüz kişiden beni takip etmeyen var mı aranızda? Mesela da şu an izleyip de takip etmeyen. Bunu nasıl anlarsınız bilirsen. Şu e, profilimi görürsünüz, fotoğrafımı. Eğer onun üstünde artı işareti varsa plus işareti. Demek ki takip etmirsen. Ama yoksa demek ki takip edirsen. Takip etmeyenler takip etsin. Bak mesela kim takip etti? Hmm, Sezer takip etti. Demek ki etmiyormuş. Mehmet takip etti. Demek ki etmiyormuş. Kış Bahçesi takip etti. Tamam takip etti. Mücahit takip etti.
tamam mı takip etti? E o zaman tamam.
He.
Easy easy, tamam tamam. Canlar, e, niye deyirəm bilirsiniz? Çünkü iki nokta dokuz olacağız. iki milyon dokuz yüz bin olacağız. Az kalmış. Bize de buyurun. Sağ olun, sağ olun. Bu <laughs> bir nerededir?
Nerede de buyururuz.
Biraz yakın koy da balam. Ay.
Canlar biz bir ilde değiliz. Şu an Gürcistan Borjomi'deyiz. Gürcistan'ın Borjomi şehri. Gürcistan'ı çok seviyoruz. Yeni mi uyandın? Yok. Daha açım. Yemeğim gelmediği için kendimizde değilim. Gözlerim yorgun değil. Açlıktan, açlıktan. Açlıktan öyle canlar.
Falan biz bence yayını kapatalım. Fotoğraf falan paylaşayım. Video paylaşayım.
Kor hele bir dakikayı ne güzel yayındayız. Açmayaydın o zaman ben açardım.
E açardın.
Daha açtık burada. Daha yemek yememişiz canlar. Furkan kaç yaşındasın? Ee, yirmi altı. Kur ben yirmi altı olmadım ya. Canlar ben ben doksan dokuz doğumluyum.
İstersen yirmi üç yaşında ol.
Kaç kaç yaşındayım? doksan dokuz doğumluyum. Kaç yaşındayım şu an?
Hesapla da.
Aa, otuzum bak otuz yazıyorlar. Ben otuzum niye? Kanka daha yemek yemediğim için enerjim yerinde değil. Hani bir arabanın benzini olmaz yürümez ya. Şu an benim de benzinim yok. Doldurmam lazım.
Canlar yirmi altı yaşı var çünkü doğum günü Ocak'ta, yani yirmi beşinci yıla girer girmez zaten direkt yirmi altı yaşında oldu. Birinci aydadı doğum günü. Anlatabiliyor muyum? yirmi beş değil yirmi altı. Siz nasıl hesaplıyorsunuz anlamadım. Allah Allah. Sağa çevir, kaç dakikadır şey açmış, yayın açmış. yirmi dokuz. Gör.
on dakikaya gelmeli o zaman.
Ama biz siparişten önce açmıştık da yayını.
Yo hemen hemen aynı.
Bir yirmi dakikaya gelir. Biraz sohbet et.
Saçlar gitmiş Furki. Oğlum saçımda ne var lan?
Balam.
Herkes benim saçıma diyor gitmiş.
Balam.
Ha.
Ee, benle Sevinç'in Erzurum'a geldiği dönemi hatırla.
Tamam.
Oradaki videolarını bir gözüne ge- getir.
Tamam.
Çölde çektiğimiz.
Tamam.
Saçların böyle çok kalın gibi dururdu. Bilmirəm o zaman nasıl tıraş yapırdın.
Tamam.
O dönemin videolarına bak, öyle yap saçını.
Erzurum'a geldiğimiz zaman mı?
Ben birkaç, evet ben birkaç tane video çıktı karşıma, ele güzel duruyor.
Mesela hangisi? Mesela birini göster.
Kuro bu bizim çıkasa. Evet çilek ezer belek çıkasa.
He, bir orada uzatayım mı?
Hmm, öyle güzeldi.
Çen çene.
Hmm.
Çen çene. Yaş. Yaş.
Değil mi canlar? Bildiniz hangi dönemi dediğimi. Orada saçlar bile kalın deli hoş durur.
Burçlarınız ne? Canlar burçlarımız e, ikizler ile oğlak.
Ekizler.
Niye ikizler? Ben de oğlak canlar. Memnun olduk bu arada.
Evet.
Hadi be, hadi be. Oğlum onlara salata malata gitti.
Ama salata biz istesek bize de gelirdi. Şimdi biz xəngəli yiyemezdik öyle olur.
Biz sadece xəngəl mi yiyeceğiz?
Hmm.
Yanında hiçbir şey yemeyecek miyiz?
Hmm. Sen hele bak, o kadar sofrada xəngelden başka bir şey var mı? Xəngəlle başka bir şey yenilmiyor.
Belki salata yenildi.
Asla.
Neden? Asla değil, asla.
Asla.
Oğlum <laughs>
Asla. Ay, Balam, bu et, bu da şey, peynir.
İlk önce et, he.
İçecek ne diyeyim?
İçecek.
Ha.
Ee, hiçbir şey.
Emin misin?
Evet evet.
Peki yanına e, yanına şey istiyorsan,
Şu an çok sıcak ama. Ne?
hani annem yapıyordu ya turş olan, satsabella değiller, hatırlıyorsan. İçine döküyorsun, yiyorsun. İsteyeyim ondan.
Evet evet.
İşte var.
Canlar canı çeken varsa özür dileriz.
Eleye ki tabağının suyu dökülmesin.
Ekmek de getirsinler de.
Ekmekle yenmiyor xəngəl.
Niye?
Gülerler. Vay. <laughs> Canlar göz hakkınızı halal eləyin. Balam ne yapsın? <laughs> Çok sıcaktı. İyi, ben yiyemiyorum ya. Biraz soğusun. Hadi. Bence bu da.
Tadı güzel mi? Bir Bismillah demeyi unuttum.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen affet. Canlar tadı nasıl biliyor musunuz?
Bam şimdi bunun
Bak size hemen açıklıyorum. Şimdi bu bu hamuru düşünün. Hamur şöyle yapılmış. İçine ne koyulmuş biliyor musunuz? İlla ki köfte yemişsinizdir. Köftenin pişmemiş halini bunun içine koyuyorlar, kaynatıyorlar. Hayal et şimdi. O öyle bir şey.
soğuktur ha. Ondan ye.
Yani mantı gibi bir şey ama tabii mantılar küçük olur, bu biraz büyük.
Ya aynı mantının büyük versiyonu. Balım biraz bundan döksene içine.
Yeter yeter.
İyiydi.
Hmm. Evet, Gürcistan mantısı.
<laughs> Ben benimkine bundan döksene. Hı? Dök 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 dök. Tamam.
Canlar, bu da e, bu da şeyli olanı, lor peynirini biliyor musunuz? Hamurun içinde lo- lor peyniri var. Bu da öyle olanı.
Hangisini daha çok beğendin? Et mi, peynir mi?
Bu kuru etin eline hiç kimse tutmuyor.
Ha. Dur ben dedim bir tane yiyeceğim. Üçüncüsünü yiyeceğim.
Bize bir tane armut suyu versin da.
Değil mi Nadaktarı?
He.
Al, ne?
Ha, ne?
Diyemedim. Kadın geri gitti. Babam görende çağır da. Სასმელი რო დავამატოთ ნატახტარი.
ბათუმის რა?
ბატონო?
ლიმონადი?
ლიმონი.
რისი?
Armutli armutli.
Ee, მსხალი იყოს. ერთი მსხალი.
ერთი მსხლის ლიმონადი მოვწო.
Bu lor değil.
Değil, şeydi, sulğundu.
Hmm. Canlar, bu da armut suyu. Bakın armut suyu. Burada gözünüzün önünde doldurayım, yanlış anlaşılmasın. Düşes. Düşes nedir?
Hə, düşes deyirlər. Azərbaycanda buna düşes deyirlər. Bizdə limonad.
Ye ye ye.
Biraz dinleneyim balam.
Kuru ye. Neyini dinleneceğim? Spor mu bu?
Biraz içi suludur. Suyu da alıyor.
Ama tadı da suyundadır da.
Ha, tadı da suyunda. Abi hepsini ye. Kuru bir dakika yiyeceğim, bir dakika. Tadı niye? Birini sen birini ben öyle bitirek de.
Ben ben çok üç tane.
Hadi.
Ben sana dedim bir yiyeceğim, üçünü yedim.
Tamam. Senin iki hakkın var. Ya bu ikisini yiyeceksin ya bir bundan ya bir bundan.
Yok hakkı. Tek bir hakkım var.
Yo iki.
Tek bir hakkım var.
Sen iki tane yediğin zaman üç tane de bana kalıyor. Yani ben yine bir fazla yiyorum. İki hakkını seç. Ya iki bundan ya iki bundan ya bir bundan ya bir bundan. Bekliyorum, ben beklerim. Eyvallah Memati.
Karnı doyan da nice mutlu olur.
Güzel mi? Güzel olmaz mı canlar? Ama canı çeken varsa özür dilerim.
Ben birini yedim bak.
Tamam. Yemeğin adı Gürcü xəngəli. Tabiri caiz ise mantı. Gürcistan mantısı. Mekan Gürcistan. Bir tane de etten al. Bir tane de etten al.
Yeter.
Şimdi gezeceğiz, eriyecek hepsi. Valla. Türk mantısı değil canlar. Ben Türkiye'de hiç görmedim bu yemeği ya.
Yok.
Gürcistan'da bulunur. Bir de Azerbaycan.
Belki İstanbul'da eğer Gürcistan restoranı varsa orada olabilir.
Yani belki İstanbul'da var. Evet. Yiyelim. Yiyelim ki çöpe gitmesin. Günahtır. Erzurum'da. Erzurum'un musluk suyu içilir.
Temiz mi?
Sen ne diyorsun? Erzurum'da kimse kolay kolay su almaz ki. Senin adın ne abi? Niye? Bak görmüyor musun yukarıda? Sen de on yemişsen. Ha vallahi ya. Ama kadınlar on beş yirmi yedi. Kurru. Vallahi helal olsun ya.
Hı. Hı.
Ye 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 ye. Heh. Niye da yemem ayağına deviriyor.
Tut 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 tut. Tamam.
Ye senin o Allah'ına kitabına kurban. Ruju da hep mantıya değiyor. Ruj da gidiyor mideye.
Ye senin o Allah'ına kitap. Ye senin. Ben yiyemeyeceğim ya.
Sen beni kandırdın. Sen bunu yiyeceksin. Neden beni kandırıyorsun?
İyi yaptık.
Onu yiyecek.
Oh my God.
Dökeyim bundan.
Ben bir şey yemiyorsam yemem. Al bu da senin tabağında dursun.
Niye?
Çünkü millet demesin Furkan bırakmış. Sen onu yiyemedin ben değil. Ye onu şimdi.
Furkan.
Ye. Sadece içindeki eti al.
Bes.
Eti. Vay be. Bir zamanlar ben inek otlatırdım dağda.
Al işte.
Niye ise Gürcistan'ın <clears throat> Tiflis'in bir köyünde terzicilik yapıyordu. Şimdi kader bizi yan yana getirdi. Ulan helal olsun be Yusufi. Helal olsun lan. Şükürler olsun ya Rabbi.
Çok şükür ya. Balam, şarjım biterse evi bulamayız.
Canlar biz yayını kapatıyoruz. Canlar şarjımız az kaldı. Eğer kapatmazsak yolu bulamayacağız.